Annemle dışarı çıktık. Hava güneşli ya. Biraz şuradan gidelim. Şu sokakta yok, şu karşıdan gidelim. Hava bir güneş bir güneş. Şuradan gideceğiz şöyle. Bir yolda kimse yok. <laughs> Dur anne. Önümü tutacağım. Tamam, iyi günler. Amca diyor, aferin bravo diyor, kutlarım seni diyor. Ben de el salladım, iyi günler amca dedim. Adam görmüş geçirmiş tabii. Bahçe takımlarına bak. Ne? Ne? Evet. Buradan bizim eve doğru gidiyor. Demin yol, şöyle dar bir yol var benim sevdiğim böyle çimenli yol. İki kişi yan yana zor geçer. İki kişi karşıdan geliyor yan yana. Bizi görüyorlar. Ben yolumu değiştirdim. Ya dedim sen yolunu değiştirmen lazım onlara. Ben yolumu değiştirdim dedim. Adamlara bağırdım, kızdım. Bir de maske takmamışlar. Maske taksalar sıkıntı değil. Yan yana geçebiliriz. Hem maske takmamış diyor, yan yana geçerdik diyor. Ne gerek var? Yol dar zaten. Geniş yoldan gitsene. Geniş yoldan gitme imkanı var.
Kendilerinden başka dünyada kimse yaşamıyor. Umurlarında değil. Dayı usta. <laughs> Gelme lan.
Altı da buradan mı? Altı. Buradan geçti mi?
Evet geçti.
Canım yavrum.